Şimdi visia bize aslında üç farklı açıdan standart e, fotoğraf çekme ve e, analiz yapabilmeyi sağlayan bir sistem. E, önden, sağ ve soldan kırk beş derecelik açıyla e, standart bir fotoğraf almayı sağlayan e, özel bir mekanizması var. Artık kendi içindeki bir takım e, üç ayrı ışıkla çekiyor ve ardından da e, bize bir analiz çıkartıyor ve fotoğrafı da çok kaliteli bir fotoğraf alıyoruz. Şimdi e, örneğin bir leke sorunuyla bir gelen bir hastada bize e, lekenin düzeyini gösterdiği gibi e, bu lekenin yanında farklı sorunları var mı onu da görebiliyoruz. İşte yani burada örneğin e, hastanın e, sadece lekesi mi var, kırışıklığı var mı? E, standart bakımda bunları görüyoruz ama bir takım damarlanmalar, kızartılar da görüyoruz. O durumda şimdi biz lekenin farklı düzeylerini gördüğümüz gibi koyuluklar yanında açıklıkları da görebiliyoruz. Burada ciddi bir güneş hasarını gösteriyor bize hasta. Sınırlarını görebiliyoruz örneğin. Ve fakat bunun sadece bir e, güneş hasarıyla oluşmuş lekelenme olmadığını, şimdi örneğin kırmızı alan var mı diye baktığımızda aslında sorunun zemininde bir kızartının oluştuğunu ve bunun üzerinde bir lekelenmenin olduğunu görüyoruz. Yani bu bir melazma ama özde ciddi bir güneş hasarını gösteren bir altyapısı var. Dolayısıyla hani biz sadece üstteki lekeyi tedavi ederek bu hastayı tedavi edemeyiz. Bunun yerine mutlaka bir leke tedavisini başladığımız gibi ardından işte B B L gibi veya bir takım lazerler gibi tedavilerle e, alttaki zemindeki o güneş hasarına bağlı e, damarlanmaları da gidermek zorundayız veya ağızdan bir takım ilaçlar vermek zorundayız ki bu rahatsızlığı kontrol altında tutalım. Tabii bu farklı evrelerde fotoğraflar tekrarlanarak hastanın e, evrelerini veya nasıl bir e, iyileşme sağladığımızı gözleme veya kötüleşme varsa onu da gözleme şansına sahip, sahip oluyoruz. Ve bunları karşılaştırarak da e, hastanın e, hem tedaviye motivasyonunu hem de gerçekçi yaklaşmasına e, katkı sağladığı için biz de biz mutlaka tedavinin tüm konsültasyonlarımızın bir parçası olarak uyguluyoruz.
Aynı şekilde e, bu vakada yoksa da işte bir takım kırışıklık varsa e, ki onları da örneğin göz çevresindeki bir takım kırışıklıkları e, değerlendirmede işte e, varsa onu görüyoruz. E, ince çizgiler var. Henüz öyle ciddi bir çizgilenmesi yok ama işte bunlar için de tedaviyi planlama şansımız var. Bu onlar da bir önlem olarak veya e, lekeyi tedavi ederken artı rejüvenasyonu sağlayacak bir takım tedavileri de başlayarak e, hepsini kombine olarak tedavi edip edemeyeceğimizi e, araştırıyoruz. Yine e, belli alanların üç boyutlu görüntülemesini de sağlayabiliyor. Örneğin burada e, herhangi bir kırışıklık varsa, şu bu vakada çok ciddi bir şey yok. Hadi şuraya da bakalım. Burada daha derin olarak göreceğimiz kırışıklıkları üç boyutlu olarak görmemizi de sağlayabiliyor. Sonrasında bize bir raporlama sağlıyor. Bunu hastaya e, rapor olarak da verebiliyoruz. Eğer tedavimiz varsa onu yazabiliyoruz. Böylece e, hastaya daha sofistike bir e, raporlama ve sağlama, daha profesyonel bir e, raporlama sunma şansını elde ediyoruz. Aynı şekilde e, bu elde ettiğimiz fotoğrafların kalitesi çok yüksek olduğundan e, bunları bir takım e, eğitim sunumlarında e, kullanabiliyoruz. E, öncesi ve sonrası görüntüler şeklinde bize metrik değerler vermesi de artı bir avantaj. Bu sayede ne kadar düzeldiğini gerek hastaya gerekse sunumlarda veya bir çalışma yapıyorsak o çalışmada kullandığımız tedavinin bizdeki başarı şansının ne olduğunu göstermesi açısından da visia önemli bir yardımcı görüntüleme sistemi.